Selam arkadaşlar. Şimdi ben burada size Facebook'un zararlarını anlatacağım. Yararlarını anlatmayacağım. Çünkü yararı yok, zararı var. Yararları oyundur. Başka bir şey değil. Şimdi yararları bak. Şimdi zararlarını anlatacağım. Zararları Facebook'un Facebook'a dönüşmesi. Şimdi nereden geldi sonuna U yerine O. Şimdi bazıları pis işler yapıyor burada. Onun için boka dönüyor o işler. Onun için öyle dedim. Facebook'tan nefret ederim. Daha doğrusu Facebook'tan. Neyse, ne yapalım yani. Canım sıkılıyor, video çekiyorum. Siz de çekin de ben de izleyeyim, izle, izleyeyim öyle güzel. Elini çek. Öyle yapma, deli olur. Neyse. Böyle gevşeyeyim. Sabahtandır oturuyorum. Aynı gün içerisinde yedi tane video çekiyorum. Bu sekizinci oluyor galiba. yedi mi sekiz mi? Yapamazsınız değil mi? Tabii ki de yapamazsınız. Ama ben yaparım. Ya da yaparsınız öyle çok sabırlı olanlar. Peygamber sabrını ben yaşıyordum bu son bir hafta içinde. Benim bir kişi var, adını söylemeyeyim, benim çok sinirimi bozuyor. Hala sinirimi bozuyor yanında. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Ama bir kere de video bir nokta nokta üstte nokta var yani. yüz kırk yedi olsun. yüz kırk yedi saniye olsun. Benim okul numarası. Neyse, bir dahaki videoma öyle yaparım inşallah. Ya da yapmam. Boş. Takıntılar boş. Ne yapalım artık? Artık G T A oyunundan bile zevk almıyorum, düşünün. Arkama geçeyim. Şimdi yani ondan bile zevk almıyorsan daha ne?